Alıyor musunuz?
Alıyoruz.
Hadi alın bakalım.
Adora mı?
O orman meyveli sanırım.
Ya ben ne diyeceğim?
Evet.
Ben ne diyeceğim?
Hemen Roko.
Ben ne diyeceğim?
Tamam. Yağız'a da Roko.
Al bir tane daha.
Tamam. Çık o zaman ben alayım.
Ben bunayım.
Bu mu?
Evet.
Bunu sevmezsin sen.
Roko değil ki.
Ben sana söyleyeyim.
Roko alalım mı Roko?
Babanı alalım Roko.
Roko alalım.
Zeynep'e de.
Ben
Ben babama şey var ya. Frigola.
Tamam onu al. Sen de ondan al. Frigola.
Anne
Anne bu Frigola'nın zaten sahtesi.
Anne
Bu Frigola'dan daha güzel.
Anne
Frigola'dan daha güzel.
Evet.
Ama Frigo bunu.
Anne.
Kapatıyorum.
Bunu mu yiyeceksin? Dur dur. Dur Zeynep'e almadım. Zeynep'e de bunu alalım.
Bak yemezse ben vermem.
Tamam. Şöyle alalım. Hı. Oldu mu? Şöyle.
Bana.
Babana da o değil.
Aç.
Tam sus seni.